Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Kısa bir aradan sonra hepinize karşınızdayım arkadaşlar. Bu sandık dolu arkadaşlar. Hemen bakalım. Bomba şarkı. Uçacağım ama yatıyorum ben arkadaşlar. Çok iyiymiş, çok iyiymiş. Yatamadım. Yatak yok. Fakir evi burası. Arkadaşlar şurada bir şey merak ettim ben. Peki arkadaşlar. Burada çok bir şey merak ediyorum arkadaşlar. Buradakini çok merak ettim arkadaşlar. Kırdım arkadaşlar. Hiçbir şey yokmuş lan. Ana hiçbir şey nasıl yok lan. Ana buna bak geri kaldık lan. Abo. Dur abi çarpık kaçtım la. Ana. Koş la ana. Muça. Abo. Koş lan. Bay bay. Öleceğim la ana. Ölmedim la. Konu bir patlayacak şimdi de abon kadına. Muca kadına. Adam görmedim la. Ana bekleme la. Hemen gideyim la ana. Yardım çıkarım çabucuna. Ana yardım la. Abo yatam yam la na yum na buna. Uyuyam yam la na. Nasıl yam yam la. Ana. Ana açına yatam yam ana. Canavarın oğlum onu. Kapıda varsa kapıda işini hallederim lan ana ana. Yatna yatna ana ana ana. Çok iyiymiş ve çok iyiymiş. Ha? Ana lan! Evimin içine zengin girip sandık bırakmış ya, bakıyorum. Ya pı ya abi, evin içine bir sıkı kutusu bırakmış. Gidiyorum ben ya. Onun içine ne olacak ya? Puh. Puh. Yeter ya. Evin içinde hiçbir şey yok. Evin içine gizli sandık buldum.
Üç tane domuz eti verdim bana. Bunları bir yerim ben. Gel lan buraya. Kaçıyorum, kaçıyorum. Kaçmıyorum. Hayır, kaçacağım. Uzun tükürüm, gel lan buraya. Hadi öldür lan, hadi yes öldür. Oğlum öldürme, onunu öldürür sen ha. Öldür. Ana. <laughs> Tam bir gerizekalı. Öldü. Ana. Dom gel lan buraya domuzcuk. Sen kardeşim hadi bak kaçacağım. Gel. Gel lan buraya. Ay ben şurada gel lan. Oğlum gel dedim. Kaçacağım. Salak ya, vallahi salak. Altı tane etim oldu. Şimdi bu koyunları öldürüp kendime güzel bir güzel bir tarım inşa edeceğim. Olamaz. Çok güzel. Hani buraya gelse işimizi bitirir. Gel lan buraya. Burada mızrağımın itiyor. Abi her şey var bu köyde. Ama öldürmeyeceğim la. Ay. <laughs> Zengin miktarımızı arttırır. Atlam dövmeyi. Kanalıma ben herkese saçma unutmayın. Evet, evimiz nerede bizim? Evimiz orada. Bunu şu sıkı kutusuna içine koyun kimse çalmasın. Yok ya, neyse. Sandığımız içine koyalım şu gereksizlere. Evet. Öncelikle şunları bir evde pişirelim. Şöyle şunu kapatalım. Çok iyiymiş. Kaç diye anlamadım. on elmas, inek otuz elmas. Yuvalık. Abi yürü git, almıyorum lan. İnek otuz elmas. Yürü git lan oğlum. Bakayım güzelmiş. Eski evimiz. Çok iyiymiş be, çok iyiymiş. Abi şurada bir şey vardı ya. Maden eritme şeyi vardı. Ben burada yemek yemek pişirmek istiyorum. Yiyemiyorum. Yürümeyin de ben de ah, evin içine gittim. Şaka. Abi şimdi buradan. Onu takip edeceğim.
Bunun çıkmasını bekleyip burada bir iş yapacağım bakayım. Bu çocuğun çıkmasını bekleyeceğim arkadaşlar. O çıkmaz abi. Ben de hemen şu Squeaker kutusunun içine koyayım eşyalarımı. Çıkmadı gitti ya abi. Ay çok sevmiyorum şunu. Abi ama adam kimya mühendisi. Simya mı kimya? Adam mühendis. Abi ben olsun öldürdüm. İki tane öküzü. otuz otuz altmış tane elmasın sahibi oldum. Bir de yuvalık. Ay yuvalı ben yaparım ya yuvalı. Ha buradayım ben. Arkadaşlar Squeaker kutumu açması istiyorsa alttan da ben kanalıma hemen şu şunları koyuyoruz. Ne var? Servetimi koyuyorum. <gasps> Dolmuş. Dur. Sandık abi oyun ka oyun kastı. Abi açayım mı? Büyü masası açayım. Açayım mı? Açtım vallahi. Açayım. Aç lan. Abi kilitleme abi. Nefesim kesiliyor. Abi bunu, bunu sahibi varsa benim ne yapar? Derimi yüzer, farkında mısınız? Squeaker kutusu diyorum size ben. Yani ben size demiyorum. Kötü bir masa. Squeaker kutusu da uçmuş abi. Squeaker kutusu var ya. Oltayı koyalım. Şunu koyalım. Şöyle. Attık onu. Geri aldık. Evet. Şunu hemen şöyle alalım. Şimdi sadakat. Üçüncü büyü. Hemen bunu şey katalım. Ona basalım. Bekleyin abi. Suyu, suyumuzu atalım. Eğerimizi atalım. Eğer derken yani. Büyü masasını koyalım buraya. Koyduktan sonra şunu alalım. Sadakatımız nerede? Sadakatımızı koyalım. Lacivert taşı lazımmış. Hayır istemiyorum. Ya. Bir baktım diğer bölümde oldu ama olmayacak. Yalan yani. Bu videomuzun da bir sonuna geldik. Alttan video beğenmeyi, kanalıma ve yandaki zil tuşunu açmayı ve yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Böyle basıyorsunuz. Bir daha basıyorsunuz. Videoma like atıyorsunuz. Çat. Böyle kalpler çıkıyor. Kalpler çıkıyor. Alttan video beğenmeyi, kanalıma yandaki zil tuşunu unutmayın. İlk sen çarpar. Beni video mutlu edersiniz. Bir görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Suda nefes al. Bay bay.